Merhaba sevgili herkes.
Merhaba sevgili herkes.
Bugün evet Ormanya'dayız.
Ormanya'dayız. <laughs>
Hadi o zaman keşfedelim mi Ormanya'yı hep birlikte?
Hadi dönelim.
Tamam. O zaman gidiyoruz. Gidiyoruz. E o zaman Ormanya turu başlasın. Şöyle yapalım mı? Bir dakika.
Maskemizi takıyoruz.
Önce maskemizi takıyoruz. Evet. Şimdi hadi yürüyüşe başlayalım. Önce şurada genel kurallar var Mert. Oraya bakalım. Evet. dokuzla altı aralığında çalışma saati. Danışma kısmı var burada. Öyle ateşinizi ölçüyor. Ay normalmiş ateşim. Evet, girişte ateşimiz ölçüldükten sonra şimdi ormanlık alana giriş yaptık. Bugün pazar olması sebebiyle çok kalabalık. Yani ben bu kadar kalabalık olacağını düşünmemiştim. Ama tabii ki Kasım ayında güneşli bir günü gören herkes dışarılara çıkar. Normal. Bence buraya özellikle karantina döneminde hafta içi erken saatlerde gelmek lazım.
İnanılmaz bir kalabalık.
Evet, bakar mısın ya? Ben hani bekliyordum kalabalık da bu kadar değildi yani.
Yani
Şuradan tabelalara bakalım mı? Öyle. Böyle e, ormanyanın içerisinde böyle oturma alanları da var. Sanırım piknik yapmak isteyenler gene gelebiliyor. Bu şekilde. Bilmiyorum, içeri girişte yani şey sorgulamadılar yiyecek içecekle ilgili şeyleri.
giriş ücreti olmadığı için bu kadar kalabalık olabilir mi?
Büyük ihtimal ondan. Bir de gerçekten sosyal medyada da çok bu sıralar görüyoruz ormanya ile ilgili paylaşımları. Gördüğünüz gibi düğün çekimleri, nişan, kına <laughs> hepsi var.
Maskemizi takıp sosyal mesafeye olabildiğince dikkat ediyoruz yürürken.
Günaydın.
Böyle bir yoldan Hobbit evlerine gidiyormuşuz. Hobbit evlerine geldik ama sıraya bakın. Pazar günü resim çekilmek istiyorsanız böyle sıraya girmeniz gerek.
Sosyal mesafe diye hiçbir şey yok orada, ben sana söyleyeyim.
Aynen. İnanamıyorum, her yer full. Evlerin dibine kadar geldik ama çok kalabalık ve girmeyi tercih etmiyoruz şu anda bu şeye, şu dönemde özellikle. İnanmıyorum ve insanlar kalabalığı gördüğü halde gitmeye devam ediyor yani.
Ne yapalım, böyle mi döneceğiz?
Aşağı doğru geri inmemiz lazım. Hayvanat bahçesi için ve şu an büyük hayal kırıklığı oldu benim için ya. Bu kadar dolu olması. Ormanya'ya geldik ama inanılmaz kalabalık var. Hobbit evlerine zaten şöyle bir geçiş yaptık sadece çünkü o kalabalığa girmek mümkün değil. Hele şu dönemde hiç mümkün değil.
Yani maskemizi taktık ve yani baktık girilecek gibi değil, hemen kaçtık.
Bütün pembe şeyler. Aynen.
Ve o yüzden de canımız çok sıkıldı. Şimdi hayvanat bahçesine gideceğiz.
Evet, bir de hayvanat bahçesini görelim.
Bakalım orada orada bizi nasıl bir kalabalık bekliyor.
Dilerim kalabalık bir an önce biter ve biz birkaç karede olsa bir resim, bir video çekebiliriz yani.
Video çekeceğiz. İnşallah kısmet diyoruz.
Aynen.
Bakalım gidelim görelim.
Bu kadar yol geldik, hazırlandık. Kalabalık bizi mahvetti.
Evet, gidelim görelim.
O zaman gidiyoruz.
Okey. Okay.
Bakalım giriyoruz. İçeride bizi neler bekliyor.
Ay, şu duruşa bak. Ay canım, senin uykun mu geldi? Ha? Şuna bak. Ne yapıyorsun sen? Gel azıcık saçını seveyim ya. Bunu niye bu kadar dar yapmışlar?
Çok tatlı değil mi ya?
Evet.
Ne kadar a- işte asil hayvanlar ya.
Bak bak, o da geldi bak.
Bayılıyorum.
Onu gördün mü? Merhaba. Merhaba. Ya çok dar yapmışlar, hiç sevemiyorum.
Gel Kevser. Gel. Kevser gel.
Çok tatlı değiller mi ya?
Asil hayvan ya.
Evet. Aşağıda böyle e, atların olduğu bölüm böyle daha geniş aralıklarlaydı. Çok rahat sevmiştik ama burada çok böyle dar yapmışlar. Sevemiyorsun rahat rahat.
Ama burada onlara çok daha geniş bir alan ayırmışlar.
Evet. Burada çok daha geniş alandalar aynen. Hadi devam edelim bakalım neler çıkacak.
Evet.
Ay, bütün parkuru tamamladık galiba.
Mis gibi. Kesinlikle.
Tamamladık mı?
Yorulduk.
Çok yorulduk.
<laughs> Bayağı yol yürüdük ya.
Evet, bayağı bir yürüdük. Şimdi son kez hobbit evlerini deniyoruz. Bakalım girebilecek miyiz?
Şansımızı deneyeceğiz.
Bakalım kalabalık bitti mi?
İnşallah zannetmiyorum ama baksana.
Umarım.
Kamerayı ön tarafa çevir, kalabalığı göster.
Aynen, gösteriyorum hemen. Baksana. Kalabalık.
Kalabalığın durumu.
Ya şu şeyleri çok sevdim. Harita. Yaşam alanı haritalarını. Burası hayvanat bahçesinin iç tarafı. Kalabalık. Full kalabalık, bakar mısın sıra?
Evet arkadaşlar, Ormanya'yı gezdik. Ee, Hobbit evleri tarafında biraz önce bahsettiğimiz gibi gerçekten çok kalabalıktı. Dolayısıyla biz de şu zamanda özellikle o kalabalığa girmek istemedik. Ee, alanda aynı zamanda bir hayvanat bahçesi var. Şöyle arka tarafta görebilirsiniz belki.
Ben tırstım, o yüzden girmek istemedim.
Aynı şekilde hayvanat bahçesi de çok kalabalıktı ama daha kontrollü bir şekilde yürüyüş alanları olduğu için gezebildik. Size de çeşitli hayvanlarından bir kısmını göstermiş olacağız en azından video içinde.
Birçok kısmını da, bir kısmı değil, hepsini tek tek videoya aldın sen zaten yani.
Evet. Ama gerçekten çok geniş bir alan ve çok güzel düzenlemişler hayvanların olduğu bir bölümü. Ben en azından çok keyif aldım. Aynı zamanda herkes ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla gerçekten çok fazla keyif alabileceği bir alan diye düşünüyorum.
Çok daha da keyif alabilirdik ama işte kalabalık ister istemez rahatsız ediyor insanı yani, ama gerçekten müthiş ve güzel bir yer yani.
Evet, çok kalabalık olması. Aynen. Özellikle eğer buraya gelmeyi düşünüyorsanız cumartesi, pazar buradan uzak durup hafta içi gelmenizi tavsiye ediyoruz sizlere. Çünkü gerçekten inanılmaz kalabalık. E, o zaman Ormanya gezimiz bittiğine göre <laughs>
Kanal, o zaman kanalımıza abone olabilirsiniz. Lütfen abone olun. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz.
lütfen abone olun. <laughs> Bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.